Arkadaşlar Selin'e ve Derin'e göre çok güzel oyun alanı yapmışlar. Oyun alanının girişinde de arkadaşlar şu küçük küçük oyuncakları bırakmışlar. Bunlarla çocuklar istedikleri gibi eğlenebiliyorlar bunun içinde. Hop tut. <laughs> Derin bak sen de buradan. Ay Selin baksana burada hangisi var? Bak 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 en güzeli. Hani Stitch?
Stitch mi bu? Bu ne hangisi?
Hadi bakalım Stitch'i kim bulacak bunun içinde? Stitch'i bulana hediyem var benim.
Anne. Ne?
Stitch'i bulana hediyem var ama Stitch var mı burada? Onu bilmiyorum.
Yok.
Stitch var mı kızlar? Bakalım şurada içinde var mı? Ay bu da şey için Derin, yılbaşı için. Baksana şunun güzelliğine ya.
Anne bak şimdi.
Bayıldım. Ay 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 arkadaşlar helesi şunun güzelliğine bakar mısınız? Ay şurada bir boynuzu var.
Bana bakar mısın? En güzel.
Bir.
Anne.
Kız üç demeden atladın. Allah'ım. O ne?
Anne bak şimdi yumuşak.
Ay şey var orada. Pikachu muydu onun adı? Neydi?
Pikachu.
Pikachu Pikachu.
Pikachu.
Allah bu ne kız Selin kocaman. Allah.
Yumuşacık ama.
Ay çok çok güzel. Ay Derin bak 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 orada yatak yapmışlar sana göre. <laughs>
Anne nerede onda o yatak?
Ne o prens yatağı? Erkek yatağıymış. Maviymiş onun rengi bir de.
Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Buraya arabaları da getirmişler. Selin baksana.
Anne bu arada anne.
Şu siyah canavar ne? Selin onu bana versene.
Ha şu.
Ver onu bana bakayım.
Burada gizli kalsak burada yatarız. <laughs>
Ya değil mi arkadaşlar? Bir günde gizli kaldık. AVM'de videosu çekelim bence Selin, iyi mi?
Biz çok geciktik o videoya bu arada.
Şu ne ya? Dragons'muş. Derin sen bunu biliyor musun Derin?
Biliyorum.
Aa, beni sevmeyin. Ben sevimsiz bir oyuncağım.
Şu topa.
Beni herkes sevemez. Ana nereden buldun onu?
Timsah oyunu burada.
Bizim evimizde de bunun büyüğü vardı. Hadi oyun oynayalım Selin senle. Şimdi bakalım. Ay plastiği de çok güzelmiş.
Anne, anne.
Önce ben. Ne oldu? Kız ağzıma sokma ağzıma. Böyle yapıyor arkadaşlar.
Anne Hello Kitty.
Böyle yapıyor arkadaşlar, ağzıma ağzıma sokuyor Derin ya.
Yok yok.
Hadi oyun oynayacaktık. Dişi nereye götürdünüz?
Orada.
Diş nerede? Kim aldı dişi?
Orada.
Nerede?
Anne şunun patilerine bak. Diş nerede?
Oley, Derin bulmuş Stitch'i. Hem de Stitch'in bebeğini bulmuş arkadaşlar. Ödülü Derin kazandı.
Anne.
Derin al anneciğim, bu da sana ödülün. Aç ağzını.
Ben de istiyorum anne. Anne ben de istiyorum.
Aç ağzını Derin. Derin'e çok güzel bir sakız diyemeyeceğim arkadaşlar.
Anne.
Ekşi çıkıyor içinden.
Ben de istiyorum.
Dikkat et Derin.
Ben de istiyorum.
Annem sana kalmadı maalesef. Sen bulamadın, o buldu.
Ben de kendimi alıp geleceğim.
<laughs> Marketin içindesin, koş al da gel.
Çekil.
<laughs> Yerini bilmiyor değilsin.
Nerede ayakkabılarım?
Ayakkabısını sakla Derin. Ayakkabısını sakla. <laughs> Ayakkabı değilmiş, terlikmiş hem de. Derin. Derin ekşi geldi mi? Isır bakayım. Tadı çok ekşi biliyor musun?
Hayır.
Değil mi? Bence ekşi. O zaman sana tatlısı geldi. Çünkü ben bunun içinden 3 tanesini yedim. Bak.
Böyle yüzleri. Bir tanesi de sana nasip oldu Derin. Evet arkadaşlar, burası oyuncak dükkanı. Böyle çok güzel oyuncaklar var burada. Derin de bir tanesini seçti. Derin hangisini aldın? Stitch'i mi aldın? Stitch'in kızını aldı arkadaşlar. Derin bak bak bak, sana göre bir de masa yapmışlar buraya Derin. Koş. Arkadaşlar burada bir de koca göz ailesi var. Şunların gözlerine bakar mısınız? Kafa büyük, vücudu küçücük. Kafası kocaman, <laughs> vücutları küçücük. Bir de motoru var şunun da. Şu da şöyle gözleri şöyle kocaman bakıyor. Selin'e bakalım. Selin neredeymiş acaba? Neredesin Selin? Kız bunları nereden buldun?
Şunu ağırlığına bak.
Hani bundan alacaktın, gittin çikolata almış gelmişsin kendine.
Ağırlığına bak. Aa, şunu.
Bu mu ağır? Oo, bunun içinde ne var böyle? Gerçekten bu çok ağırmış. Selin böyle neymiş? Arkadaşlar bunun içine ne koydular böyle? Ayakları herhalde çok ağır. Böyle boncuk boncuk bir şeyler var. Ağırlık yapsın diye niye koymuşlar onu anlamadım ben de. Şurada da çok güzel oyuncaklar var. Şimdi bir de buraya gelelim. Bakayım burada ne var? Şöyle tuhaf bir yaratık bu ya. Derin. Derin bu sana göre Derin. O nereden çıkmış? Arkadaşlar bu oyuncaklar yerinden kalkmıyor yalnız. Şu poşeti şuraya koyalım. Bir şey söyleyeceğim. Bu oyuncak yerinden kalkmıyor Selin. Taş gibi annem. Şuna bak. Al. Al kucağına, alamadın değil mi? Kız gözün kör olmaya nasıl attın? Çocukların kafasına gelse ne olacak ya? Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.